İyi geldi mi yalnız kalmak, düşünmek? Beraber mi vakit geçirdiniz?
Hayır.
Hayır.
Telefonlaştınız mı?
Ekibiniz telefonuma el koydu Esra Hanım.
Efendim?
Ekibiniz telefonuma el koydu.
Aferin, kim yaptı onu?
Emrah abi editörümüz.
Aa, çok güzel. Siz?
Benim telefonum bende. Kavga ediyoruz diye sürekli aldılar onun telefonunu.
Sen. Anladım.
Buraya girene kadar kavga ediyoruz dışarıda.
Onu biliyorum canım, kavgalarınız meşhurmuş.
Vallahi meşhur oldu. Maalesef.
Ne beraber yapabiliyorsunuz ne ayrı.
Söylemiştim zaten bunu, hatırlıyor musunuz Esra Hanım daha önce de?
Şimdi geçen hafta gizlice buluştunuz. Değil mi?
Evet.
Gizli saklı buluştunuz.
Aynen.
O gizli saklı
Yakalanacağımızı bile bile.
buluşmanın en önemli sebeplerinden biri de ailelerinizin bunu duymaması ve görmemesi.
Evet.
Ama gerçekler ortaya çıktı.
Kötü oldu ama çıktı maalesef.
Babamın çok güzel bir lafı vardır. İlişkiler gizli, doğum alenidir diye. Her şeyi gizli yaşayabilirsin. Ama doğumu, o gerçeği asla saklayamazsın. Şimdi neye karar verdiniz?
Esra Hanım, dünkü sorduğunuz soruları tekrar sormanızı istiyorum ben sizden.
Hangi sorulardı? Sen bana tekrar ettin.
Ceyda'ya sen Mustafa'yı seviyor musun demiştim.
Evet.
Bana da Ceyda'yı seviyor musun?
O zaman soruyorum. Mustafa, Ceyda'yı seviyor musun?
Evet.
Ha?
Evet.
Hem de çok seviyorsun.
Esra Hanım, korkuyorum artık. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Biz çıkacağız şimdi. Aslında şöyle söyleyeyim. Burada yine katacağız, mecburen katıyorum. Babası çıktı, adamlığıma kadar laf etti. O değil, bitti falan. Başladıysa biter. Biz onu bitirdik falan filan. Sonra ben o gün çıktım Ceyda'nın kulağına eğilip bir şey söyledim. Dedim ki Ceyda, eğer dedim ben seni istersem Babana bir selam olsun. Yine saygıda hiçbir şekilde kusur etmiyorum. Ne annen ne baban karşımızda duramaz dedim. Sonra dün de Ceyda bunun birebirini olmasa da farklı bir şekilde aynısını söyledi.
Ne dedi? Ne dedin Ceyda?
Hatırlamıyorum.
Karşısını alabileceğini söyledi. Karşısını almasını istemiyorum tabii ki de. Her şey tabii ki de tatlıya bağlansın. Esra Hanım, kısacası ben kendi açımdan söyleyeyim. Dün çok fazla düşündüm. Ben Ceyda ile kendime tekrar bir şans vermek istiyorum, Ceyda da isterse.
Terledim. Vallahi terledim şu an.
Ha şunu belirteyim Esra Hanım.
Ailem.
Ben bir ailemi tanıyorum Esra Hanım.
Onu düşünüyorum.
Ben ailemi tanıyorum. Anneme de buradan sesleniyorum. Ben biliyorum ki annem, babam benim her zaman arkamda olacak. Ha şu an hiç istemiyorlar. Onu bir söyleyeyim. Bir şekilde artık ekibinizden rica edeceğim vesaire vesaire. Ben gerek de kalacağını zannetmiyorum. Ben annemle bir saat konuşuyorum. O hayatta bana kıyamaz. Onların bence diyoruz ya büyük büyüklüğünü bilsin. Bence büyükler büyüklüğünü bilsin ve sadece arkamızda dursun.
Eğer sen varsan diyor, ben birbirimize tekrar bir şans verelim diyor Mustafa.
Evet. Ne diyorsun?
Bu biraz geç oldu ama varım Mustafa.
Sonradan kor, sonradan kor, ayrılıklar an be an akıp gider, akıp gider, zaman sana aldırmadan.
Tamam, Yani.
Ay. Allah kahretmesin.
Şimdi yayına girmeden önce Ceyda ile Mustafa'nın konusu, ekipte de birçok insan var. Herkese tek tek özel fikrinizi soruyorum dedim. Yani Ceyda ile Mustafa ile ilgili ne düşünüyorsunuz bu ilişkide? Tek cevabı söyleyeyim. Ceyda'nın Mustafa'yı deli gibi sevdiğine inanıyoruz dediler. Mustafa da onu seviyor. Fakat korkuları var.
Var.
Esra abla, benim hiçbir şeyden korkum yok.
Kaygıları var. Ha?
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Ne oldu dün burada tırsak tırsak geziyordu?
Hayır. Ben korksaydım zaten bir şeylerden asla Mustafa ile görüşmezdim. Ben ailemi, babamı karşıma aldım. Daha ne olabilir? Sana aşığım, sana seviyorum demekten farklı.
Ne titriyorsun?
Daha manidar bir şey söyledim sana dün. Farkındasın değil mi?
Yalnız şunu da belirtmek istiyorum Esra Hanım.
Ailemi karşıma aldım dedim.
Bu derseniz ki %100 ilerleyeceğinize inanıyor musun? Dediğim gibi şans vermek istedim. Çünkü hak ettik biz bunu. Çok kötü bitti. Çok iğrenç bir şekilde bitti. Birbirimiz, ben hiç yapmadım açıkçası. Hani ben kendimde bir kabahat bulmuyorum ama son ayrılış iyi değildi.
Ben de
Ha?
neyse, kavga etmekten.
Buluyor musun?
Kendime kabahat tabii ki de bulmuyorum. Söylediklerimin her zaman arkasındayım. Ama ayrıldıktan sonra Mustafa'yı çok sevdiğimi anladım ben.
Ne zaman anladın?
Gerçekten çok sevdiğimi anladım. Ne zaman anladım? Ha, hastaneye gitmiştim ya, hastaneye kaldırılmıştım. O zaman. Mustafa'yı şu locada gördüm ya ben. Hep bana söylerdi Mustafa. Ayrıldıktan sonra gidersen hemen locaya oturursun diye. Bana onu söylemişti. Mustafa'yı locada görünce sinir krizi geçirdim, hastalandım. Acayip koydu. O bana çok koydu Esra abla. Ertesi gün locaya oturdu. Benden beklerken öyle bir şeyi ben gelmedim buraya. Telefonumu kapattım. Bunu Mustafa'yı o locada görünce o kadar çok koydu ki. O kadar çok canım yandı ki benim. Ben bunların hepsini yuttum Esra abla. Hep üst üste, hep katlanıyor hatalar. Tamam, benim de hatalarım oldu. Hatasız kul yok ki. Herkes sudan çıkmış ak kaşık da değil. Herkes hata yapar. Ayrıldıktan sonra bizim o barışma süresince olan mesela şeylerimiz. Ben otelden hiç dışarı bile çıkmadım. Ebru abla şahit orada. Otelden bir adım dışarı atmadım kendimi.
Niye? Mustafa duyarsa diye mi?
Yok, Mustafa duyarsa diye değil. İstemiyorum çünkü. Canım istemiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor. Demek ki bana böyle baskı yapılmadığı sürece ben İstediği gibi bir insan olabilirim. Olabiliyormuşum, onu anladım.
Yine baskı yapmayacağımı söylemedim yalnız Ceyda.
<laughs> Ay Mustafa ya.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Baskı yapmayacağımı söylemedim. Orada
Yapma
Baskı.
orayı bir geçelim lütfen.
baskı.
Mustafa yine aynı Mustafa. Ben dedim ki Ceyda da istiyorsa kendimize bir şans verelim. Demedim ki ben kendimi de daha da fazla değiştireceğim demedim. İstiyorsan.
Şimdi yani 3 günde ağzınızdan şu cümle çıktı ve dün size...
Ben de böyleyim zaten. Çok merak ediyorum Esra abla.
Ha.
Ha, sözünü kesme, özür dilerim.
Hayret, beni dinliyor musunuz? Bak işlerine gel, nasıl dinliyorlar beni.
Aslında ben sizi dinledim Esra Hanım.
Dün size yazıklar olsun dedim canlı yayında. Ya 3 günde ağzınızdan şu cümleler döküldü.
Duramıyorsun dediniz ya Esra Hanım. O çok dokundu bana.
Ha?
İkinizden biri duramıyor dediniz ya.
Duramıyorsunuz.
O çok dokundu bana. Dün çok üstünde düşündüm.
Bak ilişkide bu kadar kaypak olunmaz. İlişkide var ya böyle sapasağlam. Ya hep ya hiç.
Haklısınız Esra Hanım.
Ben ne diyecektim unuttum.
Ha?
Unuttum diyeceğim şeyi. Gitti.
İnşallah dışarı çıktığımızda yine yanlış bir şeyler olmaz. Ha inanıyor muyum?
Şimdi dışarı çıktın.
Ha, buldum.
Ha.
Şimdi Mustafa ile beraber hani ayrılığımızın şeyi birazcık kavgamız nedeni mini etek dışarı çıkma. Mini, herkes sıkıldı bundan artık biliyorum. Hadi bakalım dışarıda çıkmıyorum, mini etek de giymiyorum. Hı. Bakalım ne kabahat bulabileceksin bundan sonra sen, çok merak ediyorum.
Bak bir saniye.
Ha. Evet Mustafa.
Esra Hanım, biraz önce Mustafa Tuncay'ın tezi kanıtlandı, fark ettiniz mi?
Değil mi ama?
Bir tez sunmuştum.
Ya Mustafa sen nasıl bir hastasın ya.
Ama tezi çürümedi, kanıtlandı.
Bak canlı.
Bir saniye.
Ha?
Ama Esra, bir dakika Pınar abla, tezim kanıtlandı.
Bak. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ne dediğimi hatırlıyor musunuz?
Sizi şu aşk balonundan indireyim de bir gerçeklerle yüzleştireyim mi?
Olur.
Neden? Ne olur?
Sizin şu yayından çıktıktan sonra ne aklınıza etek, ne ayakkabı, ne dışarısı gelecek. Şimdi daha gerçek bir şey var.
Bence daha sağlam olabilir.
İkinizin de telefonları çalmaya başlayacak.
Evet.
Ve bir kriz. Haklı da bir kriz.
Şu an 50 cevapsız arama vardır.
Senin annen de Ceyda ile olan ilişkin konusunda istememekte haklı. Senin baban da Mustafa'yı istememekte haklı. Çünkü siz anne ve babalarınızı o harı siz sağladınız. Onları siz doldurdunuz. Sakın ben az yaptım sen çok yaptın. Bunu siz yaptınız.
Ben her şeyi düzeltebileceğimize inanıyorum.
Ben de dün inandığım için bu kararı verdim. Ceyda.
Konuş babanla Ceyda, ne diyeyim şimdi yani? <laughs> Yan söylediğim detayları biliyorsun, onları hiç söylemeyeceğim. Bu konuda kesin ve kat'i netim.
Ne o? Ne? Bana söyle.
Yayında söylemeyeyim Esra Hanım ya. O hiç değişmeyecek. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bak biraz önce dedim ya tezimi kanıtladın diye. Sana ne demiştim hatırlıyor musun? Seni önce kendime aşık edeceğim, sonra her şeyi yaptıracağım demiştim.
Gerçekten.
Kanıtlandı mı?
Ben ne yaptım? Bir şey yapmadım ki. Kendi isteğimle yaptığım bir şey. Bu senin istediğin bir şey değil Mustafa.
Kıvırmayalım artık lütfen.
Kıvırmıyorum öyle.
Kıvırmayalım lütfen.
Kendi isteğimle yapıyorum. Ayrıldıktan sonra seninle konuştuk mu?
Bir de sana bir şey söylemiştim ya.
Konuşmadık o kadar.
İstersem yaparım, istersem alırım demiştim. Hatırla bak.
Ben de istersem yaparım, istersem alırım. Hadi bakayım.
Sonuç ortada artık.
Gene beraberiz.
Bırak artık Ceyda, bırak bu durumları.
Sonuç ortada, ayrıldık, gene beraberiz işte. Ay kavga etmeyelim ne olursunuz. Hayır kavga olmayalım.
Ayrılsak daha beraber.
Bunlar da her türlü haltı bera yapıyorlar.
Esra.
Sonra da dönüp de ay kavga etmeyelim ne olur.
Emrah abi annem arıyor mu?
Annesi arıyor mu?
Telefon Emrah abi de ya.
Telefon sende mi gerçekten?
Gerçekten ben de.
Dün mü aldın?
Yo, bu sabah aldım.
Evet.
Ceyda istersen sen de verebilirsin.
Neden?
Sen de ver istersen.
Şu an mı?
Evet. Yarına kadar ikisi de bizde kalsın.
Yarına kadar.
Evet, siz baş başa kalın.
Olur. Olabilir, benim için sıkıntı yok.
Esra Hanım size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Şu anki durumun mimarı inanın sizsiniz.
Esra Hanım.
Ben miyim?
Dün sanki gözüm açıldı benim ya. Ya da şöyle söyleyeyim.
Bir saniye, nasıl mimarı benim?
Bir saniye. Bu an bence daha hararetli ve kötü geçecekti.
Doğru.
Dün söylediğiniz o duramıyorsunuz dediniz ya, niye bana aşırı dokundu ya bana.
Ben ne zaman mimarım biliyor musun? Her şey bittikten sonra. Önce reklamlar, sonra buradayız.
Sonradan kork, sonradan kork.